Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 8. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız 5. tema ölçme ve değerlendirme sorularını bitirip 6. temaya başlayacağız artık sevgili öğrencilerim. Öncelikle metnimizi okuyalım. Birlikte başarıyoruz metni. Sonra sorularını birlikte yapalım. Merhaba arkadaşlar. İnsanlarla bir arada bulunduğumuz için evde, okulda, gittiğimiz yerlerde başkalarıyla işbirliği ve dayanışma içinde yaşarız. İnsan olarak dayanışmaya ihtiyaç duyarız ve dayanışmanın güzelliği bizi mutlu eder. Köy yaşantısından bir örnek imece. Geleneğe göre insanlar ihtiyaca göre birbirlerine yardım eder ve bunun için hiçbir karşılık beklemezler. Birlikte hareket ederek sırasıyla tarlalarındaki ürünleri toplar, köy meydanını temizler, evleri boyar, köyün okulunu tamir ederler. Bu dayanışma örneğine imece denir. Dayanışma nedir? Ortak bir amaç uğruna birleşip hareket etmeye dayanışma denir. Dayanışma içindeyken daima saygı, empati ve paylaşma duygularını gözetelim. Birlikte hareket ederken birbirimize saygı duyalım. Saygı, herkese ve her şeye özenle davranmak anlamına gelir. Bize nasıl davranmasını istiyorsak başkalarına da öyle davranalım. Kendimizi kontrol etmeye çalışalım. İnsanlara nezaketle davranalım ve onları kırmayalım. Dayanışma halindeyken empati geliştirelim. Dayanışma, problemin çözümü ve başkalarını anlamak için daha fazla empati geliştirmeye yardımcı olur. Herkesin farklı olabileceğini bilelim. Farklı düşünceleri dinlemeyi ve saygı göstermeyi öğrenelim. Birlikteyken <laughs> paylaşmayı öğrenelim. Paylaşmak mutluluk yaratır. Sevincimizi, üzüntümüzü, duygularımızı ve düşüncelerimizi paylaşalım. Dayanışma içerisinde olduğumuzu paylaşarak sevdiklerimizin de buna katılmasını sağlayalım. Toplum dayanışması için Yeşilay gibi toplum yararına çalışan kurumlarda gönüllü olalım. Yaşlılara yardım edelim. Parkımızı el birliğiyle çöplerden temizleyelim. Aile dayanışması için anne babamıza ev işlerinde yardım edelim. Kardeşimize derslerinde yardımcı olalım. Kullanmadığımız zamanlarda ışıkları, televizyonu kapatarak ev ekonomisine katkıda bulunalım. Dişlerimizi fırçalarken suyu kapatarak tasarruf edelim ve doğal kaynaklarımızı koruyalım. Evet, aşağıdaki soruları birlikte başarıyoruz adlı metne göre cevaplayın diye söylemiş. Birinci sorumuz sevgili öğrencim, imece nedir? Metinden hareketle imeceye örnekler veriniz diye söylemiş. Bakın burayı hazırladım sevgili öğrencilerim. İnsanlar ihtiyaçlarına göre birbirlerine yardım eder ve bunun için hiçbir karşılık beklemezler. Birlikte hareket ederek sırasıyla tarlalarındaki ürünleri toplar, köy meydanını temizler, evleri boyar, köyün okulunu tamir ederler. Bu dayanışmaya örneğine imece denir. Aradaki örneği yazmayıp şu kısmını yapıp arkasına bakın şu boyadığım kısmı da sevgili öğrencilerim şöyle ekleyebilirsiniz. Aradaki örneği vermeden de yapabilirsiniz.
İkinci soruda toplumun dayanışması için neler yapabileceğimizi sormuş. Ne yapabiliriz toplum dayanışması için sevgili öğrencilerim? Yeşilay gibi toplum yararına çalışan kurumlara gönüllü olabiliriz. Yaşlılara yardım edebiliriz. Parkımızı el birliğiyle çöplerden temizleyebiliriz. Dayanışma içerisindeyken ne yapalım diye soruyor. Üçüncü soruda sevgili öğrencilerim. Onu da buraya yazdım. Dayanışma içerisindeyken daima saygı, empati ve paylaşma duygularını gözetmemiz gerekiyor sevgili öğrencilerim. Şimdi buraya dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki anlatım bozuk cümleleri harf ile verilen anlatım bozukluğu nedeniyle eşleştirerek harfleri yay ayraçlarının içine yazın diye söylemiş. Şimdi bu kısmı her şair okura kazandırmak istediği bir şey vardır diye söylüyor. Bakın cümle düşük oldu belli zaten. Her şair oldu mu sevgili öğrencilerim? Olmadı. Her şairin demesi lazım. Yani tamlayan ek yanlışlığı yapılmış sevgili öğrencilerim. Buraya B yazıyorsunuz. Söylediklerini hiçbirimiz anlamadık. Bakın buradaki en tehlikeli anlatım bozukluğu sorusu bu soru sevgili öğrencilerim. Çünkü normal gibi geliyor. Bakın onun söyledikleri ve senin söylediklerine her ikisine de uyduğu için sevgili öğrencilerim zamir burada eksik kullanıldığı için zamir anlam olarak karışabilir. Onun söylediklerini hiçbirimiz anlamadık. Senin söylediklerini hiçbirimiz anlamadık. İkisi de olduğu için burada zamirin belirtilmesi gerekiyordu sevgili öğrencilerim. Bunun için zamir eksikliği yapılmıştır. A'yı buraya yazıyoruz. Onun elinden tuttu ve yolun karşısına geçirdi. Bakın onun elinden tuttu ve onun yolun karşısına geçirdi olur. Eğer buraya bizler onu kelimesini eklemezsek nasıl olacak? Onun elinden tuttu ve onu yolun karşısına geçirdi demesi için sevgilerim. Burada onu olan nesne eksikliği var. Bunu da C olarak yazıyoruz. Bu film sizi çok güldürecek, hoş vakit geçirtecek. Bak bu film sizi çok güldürecek. Bak sizi devam eder o zaman. Sizi hoş vakit geçirtecek olur mu? Hayır. Ne demesi lazım sevgili öğrencilerim? Bu film sizi çok güldürecek. Size hoş vakit geçirtecek derken bakın burada sevgili öğrencilerim dolaylı tümleç size kelimesini burada ne yapmış? Eksik bırakmış sevgili öğrencilerim. Dolaylı tümleç eksikliği. Yani buna da F yazıyorsunuz. Bu soruların hangisinin zor, hangisinin zor olmadığına karar verin. Bakın belli zaten. Bu soruların hangisinin zor olduğuna şuraya eklemesi lazım. Hangisinin zor olmadığına karar verin derken burada ne yapmış? Fiilimsi eksik olduğu fiilimsisini buraya ne yapması lazım? Eklemesi lazım. Buraya da D yani fiilimsi eksikliği yazarsınız. Yaptığı yaramazlıklarla öğretmenin gözüne girdi. Bakın yaramazlıklarla gözüne girir mi? Ne yapmış sevgili öğrencilerim burada? Deyim yanlışlığı yapmış değil mi? Buraya Ç yazarsınız. Yaptığı yaramazlıklarla öğretmenin gözünden düştü demesi lazım. Deyimi ne yapmış? Yanlış kullanmış. Doğrusu bakın altına yazdım sevgili öğrenciler.
Doğru yanlış etkinliğimiz var. Nesne alan fiillere geçişli fiil denir cümlesinde tanımlamaya başvurulmuş. Evet bakın geçişli fiil ne yapıyor? Tanımlıyor. Doğrudur sevgili öğrencilerim. Edebiyatımızda olay hikayesi yazan birçok yazarımız vardır. Bunlardan bazıları Ömer Seyfettin, bakın yapmış, Sabahattin Ali, Refik Halit Karay derken tanık göstermiyor sevgili öğrencilerim. Yanlış olmuş. Burada ne yapıyor? Örneklendirme yapıyor. Örneklendirme sevgili öğrencilerim. Parantez içerisinde tanık gösterme değil. Adana yaylaları şehir merkezine göre çok serindir. Bakın şehir merkezine göre. Bakın ne yapıyor? Yaylalarla şehir merkezlerine karşılaştırma yapıyor sevgili öğrencilerim. Bu da doğrudur. Deneme türünde yazar istediği konuyu özgürce anlatır. Bunu yaparken de birikimlerinden yararlanır. Bu nedenledir ki Nurullah Ataç deneme benim ülkesidir. Bakın ne yapıyor? Nurullah Ataç sevgili öğrencilerim bize tanık gösteriyor. Burada örneklendirme demiş. Yanlış olmuş. Bunun ne olması lazım? Tanık gösterme olması lazım sevgili öğrencilerim. Tanık gösterme demesi lazımdı. Örneklendirme demiş. 5. Deneme sınavımızda 25 soru, 15 çoktan seçmeli, 5'i şöyle, 5'i boş doldurmak ne yapıyor? Sayısal verilerden yararlanmış sevgili öğrencilerim. Bu da direkt doğrudur dersin. Çünkü bir sürü sayısal veriden yararlanmış. Aşağıdakilerden hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiş? Öğretmenin anlattıklarını can kulağıyla dinledi. Bakın can kulağıyla dinlediğin açıklaması var mı? Yok. Köyün temiz havası burnunda tütüyor. Burnunda tütmenin anlamı var mı? Yok. Bu olanlar onun kulağına küpe olur. Var mı? Küpe olmanın anlamı yok. Babasının cömertliğini herkes bilir. Babası eli açık biridir. Bakın cömert olmakla eli açık birbirinin açıklaması olduğu için cevabımız D şıkkıdır. Vapurun Haydarpaşa'ya bıraktığı Ankara yolcuları arasında trende yerinin emin olmasından dolayı derin bir huzurla garın mermer merdivenlerinden ağır ağır çıkıyor. Kendisini 4-5 yaşlarındaki cılız kızının elindeki sıkı sıkıya tutan karısı ve iki şişkin bavulu üst üste bağlayıp sırtına almış olan markalı bir istasyon hamalı takip ediyor. Şimdi baktığımızda hangisi yoktur diye söylüyor. Mekan zaten istasyonda geçiyor, var. Olay örgüsü zaten olayı anlatıyor. Şahıs kadrosu bakın kızı var, yazarın anlatanın kendisi var, karısı var, hamal var, bu da var. Ama zamanla ilgili bir şey belirtilmemiş. Dikkat edelim. Bahçe, evet burada öznel olanları bu şekilde, nesnel olanları bu şekilde kodluyormuş, sembolliyormuş sevgili öğrencilerim. Cümlelere göre sıralama nasıl olur diye soruyor. Bakın şimdi. Bahçedeki çiçekleri koklamaya doyamadı. Burada ne yapıyor? Kendi çok sevmiş. Bu öznel. Abimle geçirdiğimiz zamanları özledim. Bakın zaten duygular olduğu için direkt öznel. Türkçe yazılısı çarşamba günü olacak. Yorum var mı? Yok. Bu nesnel. Kanıtlanabilir bir şey.
Bahçedeki çiçekler açmış. Bakın yorum yapmıyor. Açtıysa açmıştır sevgili öğrencilerim. Bu gerçek bir şeydir. Nesneldir. Şimdi öznel olanlar iki tane, arkasından iki tane nesnel gelecek. Baktığım zaman bakın bundan iki tane olacak değil mi? Bakın şurada. Bakın öznel, arkasından bir öznel daha gelmiş. Sonra bakın nesnelin şeysi. Kare, üçgen. Bakın kare, üçgen, daire. Nesnel, kare, üçgen, daire. Nesnel sevgili öğrencilerim. Cevabımız C şıkkı. Bakın şu öznel. Öyle değil mi? Bakın burası öznelmiş. Arkadan bir öznel daha. Daha sonra bakın şu geliyor. Gördüğünüz gibi şu nesnel. Üçlü, bu da nesnel. Bakın. Yukarıda bu şekilde gösteriyor değil mi? Bakın nesnelleri, öznelleri de bu şekilde gösteriyor. Cevabımız C şıkkıdır. 4. Aşağıdaki hangisi anlatım bozukluğu vardır? Bu sorular ağırlıklı artık anlatım bozukluğu olacak. Bu evde ne oda kaldı ne de kitap. Kapının olduğu yere gelip eliyle yokluyor. Bakın kapının olduğu yere gelip kapının olduğu yere eliyle yokluyor mu? Hayır. Kapıyı eliyle yokluyor demesi lazım sevgilerim. Şu araya kapıyı kelimeyi, yani nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Mesleğin kurallarını iyi bilirim. Uzun boylu bir öğrenci içeri girdi. Bunlar da yanlış yok sevgili öğrenciler. Köyün yolunu tuttular ve öğleden sonra varabildiler. Bakın köyün yolunu tuttular ve bakın köyün yolunu öğleden sonra varabildiler mi? Hayır. Köye öğleden sonra varabildiler demeleri lazım. Bakın burada köye, yani dolaylı tümleç eksikliği var sevgili öğrencilerim. Öğleden sonra varabildiler. Köye öğleden sonra varabildiler. Şuraya köye kelimesinin gelmesi gerekiyor şuraya. Köyün yolunu tuttular ve köye öğleden sonra varabildiler olması için bakın burada dolaylı tümleç eksikliği vardır. Aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? Bakın direkt cevabı işaretledim. Diğerlerine bakın, çok çeşitli konularla ilgilendiği için yoruluyordu. Konuşmak kadar düşünmek de yorucu bir iştir. Sağlığına çok dikkat ediyor, iyi besleniyordu. İçeride ne yaptığını bilmiyor. Bakın burası çok tehlikeli bir soru sevgili öğrencilerim. Az önce de söylemiştim. Zamir eksikliği sevgili öğrencilerim. Bakın zamir eksikliği anlatım bozukluğunun en tehlikeli konularından biri. İçeride bakın buraya onun ne yaptığını, evet senin ne yaptığını bilmiyorum. Her ikisi de gelebileceği için hangi zamir olduğunu biz ayırt edemeyiz. Anlam karmaşası oluşabilir. Bunun için zamir eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu vardır. Kitabımı 3 yılda yazdım ama basılmadı. Bakın, kitabımı basılmadı olur mu? Hayır değil mi? Kitabımı 3 yılda yazdım ama kitabım basılmadı. Bakın buraya kitabım kelimesi gelmesi gerekiyor. Yani nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu var.
Özdeşi nedir diyor. Bakın aynı anlatım bozukluğunun özdeşi. Hastanenin tadilatı bitti ancak hastanenin tadilatı bu sene açılmayacak değil. Bakın buraya hastane gelmesi lazım. Hastanenin tadilatı bitti ancak şuraya hastane yazacağız. Hastane bu sene açılmayacak derken yine nesne eksikliğinden kaynaklanıyor sevgili öğrencilerim. Burada da ve yukarıdakinde de bu ikisi de nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğudur. Yani ikisi özdeştir sevgili öğrencilerim. 8. Burada bir şeyler yazmış. Hangisinde anlatım bozukluğu var diyor. Bakalım yine sevgili öğrencilerim. Uyku düzenimizi korumalıyız. Burada yok. Sağlıklı beslenmeliyiz. Burada yok. Spor yapılıp, bakın ne yapmış? Yanlış yapmış. Spor yapılıp değil ne demesi lazım? Spor yapıp hareketli olmalıyız demesi lazım. Burada yanlışlık yapılmış. Çevremizi temiz tutmalıyız. Kişisel hijyenimize özen göstermeliyiz. Burada bir sıkıntı yok. Yanlış olan bakın burada gösterdim. B'de anlatım bozukluğu vardır. Yanlış kelime kullanılmış sevgili öğrencilerim. Herkes biliyor ki yemek yapmak benim, çay demlemek senin görevin. Bakın ortak olarak görevin yüklemini buraya eklemezseniz burada da geçerli olur değil mi? Herkes biliyor ki yemek yapmak benim görevin. Bakın ne ile çay demlemek senin görevin. Uyuşmuyor değil mi? O zaman sevgili öğrencim ne olması lazım buraya? Benim görevim diye bakın ne yapması lazım? Evet, ben diye bakın iyelik ekiyle eklemesi lazım. Burada ne olmuş sevgili öğrencilerim? Benim kelimesinden sonra görevim yüklem eksikliği olduğu için sevgili öğrencilerim. Burada yoksa çatı uyuşmazlığı olur. Görevim kelimesinin gelmesi gerekir. Cevabımız C şıkkıdır. Bu şekilde anlatım bozukluğu giderilebilir. Kudüs şairi Nuri Pakdil'in cümleleri var sevgili öğrencilerim. Hangi yıllara ait cümlelerde anlatım bozukluğu yapılmıştır diye söylüyor. Bakın okuyorum. Kahramanmaraş'ta dünyaya geldi. Bir sıkıntı yok. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Yok. Rasim Özdenören, Erdem Beyazıt ve Akif İnan ile Edebiyat Dergisini yayınlamaya başladı. Sıkıntı yok. Bu yıla kadar aylık olarak okuyucusuyla buluşan dergi Orta Doğu'da edebiyat ve İslam düşüncenin gelişiminden. Buradaki anlatım bozukluğunu fark ettiniz değil mi? Uyuşmazlık var. Edebiyatın ve İslamcı düşüncenin gelişiminden. Bakın edebiyat derken burada tamlayan ne yapılmış? Eksikliğinden kaynaklanan uyuşmuyor. Bakın zaten okurken edebiyat ve İslamcı düşüncenin gelişiminden olmuyor. Edebiyatın ve İslamcı düşüncenin olması lazım. Burada eksiklik var sevgili öğrencim. Yani 1984'te var. 6 kitaptan oluşan Otel Gören Defterler başlıklı deneme serilerini bu tarihten sonra okuyucuyla buluştu. Bakın uyuşmadı değil mi? Deneme serileri burada şöyle olması lazım. Serileri olması lazım. Buradaki ni'nin olmaması lazım sevgili öğrencilerim. Anlatım bozukluğu ilave ek var. Bu ekin buradan kalkması lazım sevgili öğrencilerim.
Necip Fazıl Saygı Ödülüne layık görüldü. Kudüs'e giderek Mescid-i Aksa'da cuma namazı kıldı. Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayata veda etti. Yanlış olan 1984 ve 1997, yani sevgili öğrencilerim cevabımız B şıkkıdır. Devam. Aşağıdaki atasözlerine hareketle dayanışma ve yardımlaşma hakkında düşüncelerinizi aşağıya yazınız. Ağaç yaprağıyla gürler, yalnız taş duvar olmaz, sürüden ayrılan kurt kapar, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bunlarla ilgili atasözü. Bir ve birlikte olmak diye başlık attım sevgili öğrencilerim. Atasözleri dayanışma ve yardımlaşma kavramlarına dair önemli öğütler içerir. Ağaç yaprağıyla güller atasözü birlikte hareket edenlerin güçlü olacağını ifade eder. Bu insanların bir araya geldiklerinde daha etkili ve güçlü olabileceklerini vurgular. Bir ağaçtaki yaprakların birbirine destek olduğu gibi insanlar da dayanışma içinde birbirlerini güçlendirebilir demek istiyor. Yalnız taş duvar olmaz atasözü bireyin tek başına bir işe yeterli olamayacağını ancak bir araya geldiklerinde başarıya ulaşabileceklerini öne sürer. Dayanışma ve yardımlaşma olmadan bir toplumun güçlü ve sürdürülebilir olması zordur. Sürüden ayrılanı kurt kapar atasözü bireyin toplumdan izole olmasının riskli olduğunu ve dayanışmanın koruyucu bir güç olduğunu ifade eder. İnsanlar arasındaki dayanışma sürüden ayrılanın daha savunmasız hale geldiği durumları engelleyebilir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var atasözü yardımlaşmanın ve işbirliğinin önemini vurgular. Bir kişinin sahip olduğu bilgi, beceri veya kaynak diğerleriyle paylaşıldığında ortaya daha güçlü ve etkili sonuçlar çıkabilir. Dayanışma ve yardımlaşma bir toplumun sürdürülebilirliği için temel taşlardan birisidir diyebilirsiniz. Ben bu şekilde yazdım sevgili öğrencim. Sizler daha da geliştirebilirsiniz. Evet, 5. temamızı bitirmiş olduk. 6. temamıza geldik sevgili öğrencilerim. 6. temada buluşmak için inşallah yine beni takip edersiniz. Abone değilseniz lütfen abone olun. Yorum yaparsanız şu sayfadayım, güzel olmuş, beğendiğiniz yerler, beğenmediğiniz yerlerde tavsiyeleriniz varsa dinlerim sevgili öğrencilerim. Bizler de hata yapabiliriz. Bizler de insanız. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.